Ve neyse düştü. Ve hiç aklımda olmadığı halde, aslında aklımdaydı. Şöyle söyleyeyim. Aklımda olan bir parçaydı. Bu kırmızı eteği aldım. Bunun şu arkasındaki fermuar detayına bayıldım. Ve zaten en çok bu etekle bu eteğin kombin yapıldı. Böyle lacivert bir ipli kazak vardı. Ay onu alamadım ya, içime dert oldu. Onu ben çok beğeniyordum. Bu tam bir Balmain tarzı ama şu etekle şu ikisi, yani ben bunun üstüne herhangi bir body giyebilirim. Lacivert. Koyu lacivert böyle hani viskon tarzı birazcık daha böyle yumuşak satene kaçan penyeler oluyor ya. Öyle bir şey alacağım. Uzun kol veya boğazlı kazaklı gibi hepsi olabilir. Bu hani dıştan böyle göründüğüne bakmayın. Çok güzel bir şeyi var, kalıbı var. İçten de küçük bir etek gibi var. Ha, tek bu yok yani. Bu neredeyse bir 2-3 kat gibi bir şey ve çok sert kalıplı bir şey. Yani basit bir etek değil yani. Çok belli yani. Üzerinde bayağı bir dikiş kalitesi falan da güzel. Bu hani aklımda birazcık olan, hiç almayı düşünmediğim ama aldığım bir şey oldu. Parçası oldu H&M Balmain'in. Ama doğruyu söylemem gerekirse hani kalıp olarak çok güzel oldu. Hani cuk oturdu bana. O benim için çok önemliydi. Çünkü hani kalıbı güzel olmazsa, oturmazsa almanın hiçbir anlamı yok. Ama kesinlikle göz bebeğim bu. Çok seviyorum ama inanılmaz ağır ya. Ama ben kolye çok seviyorum ve kolye çok kullanıyorum. Bununla hani bunu kombinleyebileceğim, bunu kullanabileceğim bir sürü elbisem var. Siyah penye bir elbisem var mesela. Buraya kadar boğazı, kolları falan her şey kapalı, dar, upuzun. Onu giyip sadece bunu takacağım mesela. Harika olacak. Kombinlerimin hepsini şey yaparım, gönderirim size. Hani elbiseleri deneyip fotoğraf çekildim ama yeşille yani çok yani üzgünüm. Dekolte ona koyamam. Ama hani bu yeşil elbiseyi bir çare bulmam gerekiyor. Hemen hemen 3 parçaya ne kadar verdim? Şu an tam hesaplayamıyorum ama hani elbisenin fiyatı kendisine göre çok çok uygun. Etek belki biraz pahalı. Belki hak etmiyor diyebilirsiniz ama ben eteği çok beğendim ve eteği çok kullanırım. Ve hani farklı farklı kullanabilirim yani üstüne farklı farklı giyebilirim. Yani parasının hakkını verir. Onun dışında da bu kadar yani sabahın köründe kalkıp trene bin. Ve sınavıma trende çalıştım. Giderken gelirken çalıştım. Ve o kadar çok çalıştım ki normalde 5 dakika kesintisiz konuşmamız gerekiyordu. Ben tam 4 dakika 50 saniye kesintisiz konuşmuşum. Yani hoca tebrik ediyorum dedi. Herkes kağıda bakıp konuştu dedi. Sen dedi gayet iyi konuştun ama yani bildiğin pratiği taksi şoförleriyle falan yaptım yani. Onlarla konuşmak çok hoş oluyor. Ve şu an 12'ye 50 dakika oldu. Şimdi ben bu videoyu nasıl yapacağım?
Madem uzadı bugün hadi H&M Balmain satışından sonra bir de aldığım birkaç bir şeyi göstereyim. Bu maskeden aldım. Nem maskesi. Bu Mediheal diye bir marka. Kore marka. Eğer ki Kore'den maske almayı düşünüyorsanız, bak ışığım gitti, yüzümün nuru gidiyor ya Rabbi. Kore'den maske almak istiyorsanız ben size bu maskeyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel bir maske. Bir de bu maskeleri var. Bunun adının ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Face Face midir? Neyse bunun Peel Good, So Good diye bir maskeleri falan da var böyle peeling yapan. Bunları aldım. Bunlar nasıl bilmiyorum. Denemek için aldım. Çok fazla bir malumatım yok ama bu maskeden inanılmaz derecede memnunum. Yani bu markadan çok memnunum. Bu da böyle hediye verdiler. Kendime yine gittim. Şeyden aldım. Eyelinerlardan aldım. Ben Kiss Me'nin eyeliner'ındansa ziyade Browlash denilen bir marka. Onun eyeliner'ını çok daha beğendim. Evet, Kiss Me de kalıcı. Hani herhangi bir sorun olmuyor ama şöyle bir şey var ki Kiss Me sanki daha çabuk kurudu, daha çabuk bitti gibime geliyor. Ve bir de son olarak kendime şöyle bir kil maskesi aldım. Bunda indirim vardı. Sanki biraz bu yıldız mıldız Glam Glow'a benziyor ya. Ya da Glam Glow mu bundan taklit etti? O mu bundan? Kim kimi taklit etti bilmiyorum. Deneyeceğim. İndirim vardı. İçinde Kanada kili, Fransa deniz tuzu, doğal bitki özleri ve Rose Hip Oil varmış. Rose Hip Oil, gül yağı varmış. Ve okuduğum kadarıyla tamamıyla doğal içeriklerden oluşuyor diye yazıyor. Ancak bu kadarını anlayabiliyorum. Üzgünüm. Ve içeriği çok az. Yani içerisinde su var, kil var, kaolin var, gliserin var. Hakikaten içerisinde öyle çok da fazla bir şey yok yani. Toplasan onu geçmez içeriği de. Bunu da deneyeceğim. Şöyle göstereyim. Belki almak istersiniz. Bunu deneyeceğim bakalım. Şimdi deneyeceğim. Bayağıdır kil maskesi yapamıyorum. Çünkü Laneige'den aldığım clay maskem bitmişti ama almıyorum abi. Hangi birini taşıyacağım? Ama artık bilmiyorum yani. Al al nereye kadar. Uzun bir süredir kendime hiçbir şey almadım ve uzun süredir yemek bile yemedim ya. Para biriktirdim yani. Sırf H&M Balmain'den bir şeyler alırım diye. O yüzden köşeye koyduğum paralarımla aldığım H&M'lerimle çok mutluyum. İnşallah giyebilirim bir yerlerde. Evet kızlar, saat 10, 15 dakika olmuş. Tamam, benden bu kadar. Bugünlük bu kadar efendim. Kendinize çok iyi bakın. Size izdihamsız H&M Balmain alışverişleri diliyorum. Bununla ilgili de yorum yapayım. Videoyu izledim. Gerçekten şok oldum. Ama yani bilmiyorum. Hani çok da olumsuz yorum yapmak istemiyorum ama Biraz garipti. Kibar olayım. Biraz garipti yani. Niye böyle yapıyor bizim insanlarımız bilmiyorum. Yani işte eğitim şart arkadaşlar. Eğitim şart. Benim en çok üzüldüğüm şey ise yani neyse söylemeyeyim ya, söylemeyeyim. Benim dilim çok sivri. Şimdi konuşurum başım belaya girer. Ben bu tarz konularda çünkü çok benim net ve sivri fikirlerim vardır. Konuşmayayım ben burada. Yani neyse konuşmayayım. Sinirleniyorum çünkü. Her neyse benden şimdilik bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Normalde çok daha fazla video yüklemek istiyorum ama bu aralar inanılmaz derecede yoğunum. Hem sınavlarım var, hem yapmam gereken işlerim var, hem de ziyaret etmem gereken yerler var. O yüzden uzun süre video yükleyemeyebilirim. Zaten videolarımın görüntüsünün kalitesi hiç konuşulmuyor. Süper bir kalitede video çekiyorum. Ama yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yani şu an hani burada hiçbir şeyim yok. Türkiye'ye döndüğüm zaman inşallah istiyorum yapmayı. Çünkü hani bu işi severek yapıyorum ben. Yani benim için bir hobi. Gerçek bir iş değil ama. Benim kendi işim var çünkü. İşimden kalan zamanlardan değil, işime de zaman ayırıp buna da planlı bir şekilde zaman ayırıp bu işi yapmak istiyorum. Zamana bakıyorum. Bak burada da zaman var. Sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey olduğu zaman alta yorum yapabilirsiniz. Snapchat'im de var, Instagram'ım da var. Hepsinin ismi aynı, Liz Jazzbari. İsmim biraz zor ama hepsini aynı kullanmaya çalışıyorum. Liz Jazzbari, iki tane Z'si var. İsmimi değiştirsem diye düşündüm ama yani bu ismi de niye aldım? Benim ismim Filiz, Liz'i, Filiz'in Liz'ini aldım. Ve ben bu adresi alırken kendime Gmail adresi alıyordum. O an Maroon 5'ın Liz Moves Like Jagger şarkısı çok meşhurdu ve onu dinliyordum. O bana bir cazı anımsattı. Bari de benim Erasmus öğrencisi olarak gidip okuduğum bir şehir İtalya'da. Çok seviyorum Bari'yi. Öyle bir kombin yaptım aslında. Özel bir anlamı yoktu ama hoşuma gitti Liz Jazz Bari diye. Neyse öyle kaldı işte. Özür dilerim. Yani biraz zor bir isim ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Benden bugünlük bu kadar. Aşkım biliyorum bana kızacaksın çok şey aldın diye ama ve lakin bunlar Balmain ve sınırlı üretim ve bir daha üretilmeyecek. Senin Balmain'i anlaman çok zor. Biliyorum beni izliyorsun. Lütfen bana kızma. Ben bu elbiseleri almak için yemek yemedim. Hiçbir şey almadım. Para biriktirdim. Buradan da aşkıma özel mesaj yolluyorum. Çünkü şimdi videoyu izleyecek, sonra beni arayacak. Diyecek ki aşkım yine ne aldın ne aldın. Yemin ederim korkulu rüyam oldu. Seni çok seviyorum aşkım. Sizleri de çok seviyorum kızlar. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınızı yazarsınız, cevaplarım. Bitmiştir sürem. Hoşça kalın.